Yine MEŞ Matematik ve yine bir polinomlar sorusu arkadaşlar. Px eşittir a eksi üç çarpı kök içerisinde x artı b artı bir bölü x eksi a çarpı b ifadesi bir polinom olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir olay vardı. Bir ifadenin polinom olabilmesi için x üzeri n formatında olmalıydı. Fakat buradaki n ne olmalıydı? Doğal sayının elemanı olmalıydı. Şimdi burada px eşittir a eksi üç çarpı kök x dediğim olay nasıl yazılır? X üzeri bir bölü iki diye yazılır. E bir bölü iki doğal sayı olmadığından dolayı şurayı sıfırlamam lazım. Sıfırlayabilmem için de a'nın üç geldiğini görebilmeliyim. İkinci ifademde ise b artı bir bölü x. Bu ifadeyi nasıl yazabilirim? B artı bir çarpı x üzeri eksi bir diye yazabilirim. E, eksi bir de doğal sayı olmadığına göre burayı da sıfırlamalıyım. Yani b buradan eksi bir gelecektir. Şimdi ifadesi bir polinom olduğuna göre demiş, a artı b toplamı kaçtı diye sormuş. üç eksi birden cevabımın iki yani E şıkkı olduğunu görüyorum. Çözülmedik soru bırakmayacağız.